Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yılmaz Özdil, Sözcü gazetesinden de ayrıldı. Değerli izleyenler, gazeteci Yılmaz Özdil, yayın hayatına giren Sözcü T V'den beş günün sonra ayrılma kararı almıştı. Özdil'den ani bir karar daha geldi. Özdil, Sözcü gazetesinde buraya kadar uğruna mücadele ettiğimiz insanlar tarafından taşlanmayı göze alarak, kalemin namusunu savunmak için elimden geleni yaptım, kariyerimi ortaya koyarak doğru bildiğimi dosdoğru anlattım. Anlatmayı beceremediğimi hayat mutlaka anlatacak, hoşça kalın açıklamasını yaptı. Özdil'in ayrılık kararı sonrası İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de, elbette bu da geçer yahu, dürüstlüğün, tarafsızlığın ve hakkaniyetin değeri elbet bir gün anlaşılır, yolunuz açık olsun Yılmaz Bey paylaşımını yaptı. Öte yandan Yılmaz Özdil'e İYİ Parti'nin yayın organı Yeni Çağ gazetesinden iş teklifi geldi. Yeni Çağ, korkma Yılmaz, arkanda dağ gibi Yeni Çağ var. Yeni Çağ senin ve ekibinin evi sayılır. Özgür ve bağımsız haberlerin merkezinde her zaman Yılmaz Özdil'e yer var ifadeleriyle Özdil'e açık iş teklifinde bulundu. Özdil, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini kinayeli sözlerle duyurmuştu. Özdil bu görüşmeye ilişkin Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu lütfedip telefon etti. C H P ve medya üzerine konuştuk. Kendisine yürekten teşekkür ederim. Neler konuştuğumuzu şu anda anlatacak bir televizyon ekranına sahip değilim. Bir gün anlatabilme imkanım olduğunda cümleten anlatırım demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.